Konya'da Silleli Huriye Hoca derler bir hoca hanım vardı. Kızlara Kur'an öğretirdi. Bu hanım bir gün mevlid okuttu. Evi uzak olmasına rağmen dedem de bizimle gelmişti. Mevlid'de birçok hocalar, alimler vardı. Hatim ve mevlid duasını dedeme teklif ettiler. Dedem o gün duayı kitaptan okumayı tercih etti. Ben fakir de bir aşır okumuştum. Çıktık eve geliyoruz.
Hayırlı evladın en büyük nimet olduğunu Allah bana gösterdi. Elhamdülillah. Oğullarım hafız oldu. Bunun şükrü payansızdır. Alim oldular. Buna da şükrederim.
Elhamdülillah.
Alim de maşallah bugün güzel bir aşır seçmiş. İhtiyar intihap çok mühim bir şeydir. İbrahim Efendi.
Buyur baba.
Hafız Ali'ye okuyacağı ayetleri sen mi söyledin?
Yok efendim, kendisi seçti.
Zemin ve zamana göre, münasebete göre, meclise göre ayet seçmek en mühimidir. Aferin oğlum, pek memnun oldum.
Estağfirullah dede. Dede, ben de size bir şey sorabilir miyim?
Buyur sor oğlum.
Siz daha önce duaları hep ezberden yapardınız. Bu mevlidde kitaptan okumayı tercih ettiniz. Neden? Orada o kadar insanın arasında neden kitaptan okudunuz?
Tevazu bunu gerektirir de ondan oğlum. Hoca bu yaşa gelmişti hala bir dua öğrenememiş derler. Desinler. Benim nefsim çok zalimdir. Şımarmasın diye tevazuğa çok ihtiyaç var. İnşallah senin nefsinde böyle haller bulunmaz.
İnşallah dede.
Hatırladıkça hala hayranlık duyarım. Dedemin oğullarıyla hukuku çok güzeldi. Çok iyi anlaşırlardı. Hürmet ve sevgi iç içeydi. İstişare ederler, fikirlerini birbirlerine samimiyetle açarlardı. Kendilerine bir şey soranı icap ederse birbirlerine havale ederlerdi. Dedem oğulları olmasına rağmen bazen bu konuyu İbrahim Efendi daha iyi bilir, ona danışsanız demekten çekinmezdi.
Özür dilerim. O mevlidde aşr-ı şerifi isabetli seçtiniz. Okuduğunuz ayetler neyle ilgiliydi? Hangi ayetleri seçmiştiniz?
Hazreti İsa'nın İncil'de Hazreti Muhammed Mustafa'nın geleceğini müjdelediği bildirilen ayeti kerimeyi seçmiştim. Konu bütünlüğü olmuştu.
Sille-i Huriye Hoca Hanım nasıl hizmet ediyordu? O zor dönemde neler yapıyordu?
Bu kahraman kadın, Kur'an-ı Kerim'in yasak edildiği o kara günlerde, o felaketli yıllarda Konyalıların kızlarına, kadınlarına Kur'an öğretiyordu. Ömrünü bu işe vakfetmişti. Erkek ruhlu, mücahit, yılmaz bir hanımdı. Halalarım bu hanımla görüşürlerdi. Bir gün halam sormuş.
Huriye Hanım, birçok erkeğin bile korktuğu bu günlerde sen maşallah hiç korkmuyorsun. Hiç çekinmeden talebe okutuyorsun. Bu nasıl oluyor?
Ne hikmetse. Okuduğum dualardan mı? Şu kadıncağızı üzüp de bedduasını almayalım diye çekindiklerinden mi nedir? <laughs> Ben de bilmiyorum. Polisler zaman zaman evime baskın yaparlar ama saygılı davranırlar. Mesela okutma demezler. Biraz ara verin derler. Ben de birkaç saat ara verir, sonra göreve devam ederim.
Bu Silleli hanım cidden çok hizmet etti. Çok talebe yetiştirdi. Bizden sonra ne oldu bilemiyorum tabii. Dedem, amcam ve babam üzerlerine uyurken hiç güneş doğmamış, şafak atmamış insanlardı. Bir keresinde Arap harfleri okutuyor diye mahkemeye çıktılar ve beraat ettiler. Beraat ettiklerine göre...
Hakim Bey, beraat ettiğimize göre yaptığımız iş suç değildir. Vazifeye devam edebiliriz, değil mi evladım?
Yakınınız biri varsa bana uğrasın. Bu konuyu onunla görüşeyim.
Oğullarım burada.
Siz işinize bakın. Ben onlarla görüşürüm.
Buyurun hakim bey.
Hacı Veys Efendi beraat etti. Beraat ettirdik. Aynı hal devam ederse bundan sonra dava kime düşer onu bilemem. Bana düşse yeniden beraat ettiririm. Ama bu defa beni Konya'da bırakırlar mı onu bilemem.
Anladım efendim. Ben kendisine durumu izah ederim.
Ne dedi hakim bey?
Babamın talebe okutmaya biraz ara vermesi lazım.
Hep aynı şey. Biraz ara verseniz. Ama nereye kadar?
Hakim bey takdir yetkisini kullanmış, beraat ettirmiş. Beni burada tutmazlar diyor. Hakim beye zararımız dokunmamalı. Babama bir şekilde bunu söylemeliyiz ama nasıl?
Yani tedbir zamanı, öyle mi?
Maalesef evet. Fakat babamız pek cesur. Öyle bir şey yapalım ki hedef olmasın.
Vazifeye özel bir yerde, mesela bir evde devam ettirsek.
Polis takibi var. Çocuklar korkar gelemez. Özel bir ev tutalım. Orada derslere devam edersiniz desek olur herhalde.
Deneyelim.
Dedemin korkup çekinmeyle filan alakası yok. Bir kere daha aynı sebeple karakola çağrıldığında sırasını beklerken yanındaki komisere sorar.
Oğlum, sen Kur'an-ı Kerim okumayı, namaz surelerini bilir misin?
Nerede hocam? Öğrenemedim.
Öyleyse şu fırsatı değerlendirelim. Gel sana Fatiha suresini öğreteyim de yadigarım olsun.
Allah Allah, maşallah hiç fırsat kaçırmıyor.
1935 öncesinde inkılaplar çok sertti. Kur'an öğretenler adeta kaçaktılar. Dedemin bu korkusuzluğu onun tam hür bir insan oluşundan ileri geliyordu. Zaman zaman şöyle derdi.
Bu dünyada hür kimdir? Allah'a kul olan. Oğlum, Allah'a kul olan nefsin esaretinden, kulların esaretinden kurtulur. Allah'tan gayri her şey masivadır. Masiva fanidir. Fani olandan korkmak şirktir. Şirkin büyüğüdür. Yalnız Allah'tan korkacaksın.
Öğle ile ikindi arasında evde evin hanımlarına, halalarıma, nineme, anneme, yengemlere ders yaptırırdı. Halalarıma Ahmediye, Muhammediye okuturdu. İkindi ile akşam arası namazdan sonra yapacağı vaaza hazırlanırdı. O sırada akşam yemeği olarak camiye götüreceği yemek pişirilirdi. Yemek tenceresini camiye taşımak çoğu zaman bana düşerdi. Bizden götürecek kimse yoksa kendisi alır giderdi.
Akşam namazında mutlaka Ulu Cami'de olurdu değil mi?
Evet, akşam namazını Ulu Cami'de kıldırır, namazdan sonra yemek ikram ederdi. Misafirler yemek yerken o evvabin namazı kılardı.
Evvabin namazını nasıl kılardı?
İkişer ikişer olmak üzere 6 rekat kılardı. Bir gün ona sormuştum.
Dede, bu evvabin namazı sünnet midir?
Evet oğlum. Peygamber Efendimiz tavsiye ediyor. Kılabilen için büyük müjdeler var.
Müjdeler nedir dede?
Evvabin demek tövbekarlar demek. Günahından tövbe etmiş, günah işlemiş de pişman olup Allah'a dönmüş kimseler demektir.
Bir akşam misafir vardı. Yemek evde yenecekti. Akşam namazını evin yakınındaki mescitte kıldı. Baktım evvabin kılıyor, sesli okuyor. Arkasında cemaat olarak kimse de görünmüyor.
Allah Allah, neden acaba?
Mescitten eve dönerken yolda sordum.
Dede, evvabin kılarken sesli okuyordunuz ama arkanızda kimse yoktu.
Aferin oğlum. Ne aklına takılırsa sor. Öğrenmenin bir yolu da sormak, sormayı bilmektir.
Arkanızda cemaat var mı zannettiniz?
<laughs> Arkamızda melekler vardı oğlum. Melekler tabi olmuşlardı bana.
Öyle bir teslimiyeti vardı ki, duasının bereketini hala hissediyorum. Teveccühünün manevi bir nur halinde, bir hale halinde varlığımı sardığına inanıyorum.
Hala sizi etkilediğini söyleyebilir misiniz? Yıllar sonra bile.
Evet, tabii, yıllar sonra bile. Dedemin manevi varlığı hala bana yön veriyor diyebilirim. Hala onu darıltmaktan çekiniyor, onun duası ve arzusu istikametinde hakkın yolunda yürümeye ihtimam gösteriyorum.
Anlaşılan dedenizi çok sevmişsiniz.
Herkes severdi dedemi. Yatsı namazı kılındıktan sonra çoğu zaman çağrıldığı sohbet toplantılarına giderdi. Ziyafet için gitmezdi ama irşat için giderdi. Şöyle derdi.
Oğlum, hadisi şerif var. Hediyelerin en güzeli hikmetli bir söz, bir nasihattir. Sözlerin en güzeli de Allah ve Resulullah kelamıdır. Bir kimseye bilmediğini öğretmek, bildiğini hatırlatmak, kalbine bir ışık damlası düşürmek, bir kıvılcım, bir alev koyabilmek benim için en büyük kazançtır.
Ama bazen çok uzak yerlere çağırıyorlar. O kadar yürüyorsun.
Oğlum ben yolda boş durmam, hatim indiririm.
Dedem hatimle teravih kıldıracak kadar sağlam hafızdı. Ben okurken kelime kaçırmazdı. Talebeliğinde çok dikkatli okumuş. Ömrünü israf etmemişti. Şartlara, adetlere, geleneklere esir olmazdı. Derdi ki,
Bazı kimselerin benim adetim şöyle, mutadım böyle dediklerini duyarım. Bu söz benim hoşuma gitmez. Mutat, alışkanlık nedir? Yahu mutat, peygamberi zişanı sünneti seniyesidir. Edinecekseniz onları adet edinin. Benim itiyadım böyle, mutadım şöyle demek hep nefsin oyunudur. Nefsin insanı esir etmesidir. Nefsinize ne kadar hakim olursanız o kadar hür yaşarsınız.
Dedenizin Kur'an okuması nasıldı?
Dedemin Kur'an okuyuşunda bir hüzün vardı. Konya'da gevrek denilen tatlı, tesirli bir ses. Ne yüksek ne alçak. Orta 1,5 perdesi olan bir ses. Makam takip etmez, çok dikkatli okur.
O dönemde makam bilenler yok muydu?
Sahabe-i kiram da makam bilmezdi. Gece abdeste kalktığım zamanlarda bahçeden geçerken dedemi gece namazını kılarken görürdüm. Müzemmil suresini okurdu. Ninem arkasında cemaati. Soğuk gecelerde bile bir süre bahçede oyalanır, dedemin okuyuşunu dinlerdim. Sanki ağlayan bir sesi vardı.
Gece namazını düzenli mi kılardı?
Düzenli kılardı. Hem kendisi hem ninem beraber kılarlardı. Sofrada birlikte olduğumuz zamanlar günlük hadiseler konu edilirdi. Dedem bugün yeni bir şey var mı diye sorar, amcam ya da babam bildiklerini öğrendiklerini aktarırlardı. Izdırap insanıydı. Bir gün yemekten sonra ellerini yıkamış ayakta duruyordu.
İbrahim Efendi, bu kadar yıkıma uğrayan bir milletin sonu ne olacak?
İnşallah hayır olur baba.
Bu olanlar bizleri bile sarstı İbrahim Efendi. Ömrümüz ilimle, medreseyle, kitapla, Kur'an'la geçmesine rağmen bu işler bizleri dahi sarstı. Ya hiç dini sohbet görmemiş bir alim, bir mürşit, bir Allah dostuyla görüşmemiş, böyle zatların semtine uğramamış, maneviyat aleminden feyz almamış, bu neşelerden, zevklerden mahrum yaşamış gençler ne olacak?
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dualarının birinde "Ya Rabbi, başımıza gelecek felaketler dinimize gelmesin" buyurmadılar mı? Baba, maalesef musibet dinimize geldi.
Dinimize geldi değil mi oğlum? Evet, dinimize geldi. Allah'ım, biz çaresiz kaldık. Sen bize imdad eyle. Çaresizlerin çaresi sensin Allah'ım. Bize bir çare lütfet. Ne olur Allah'ım.
Konya'da yağmur kıt yağar. Hemen her sene Mayıs ayında hacet namazı derler, yağmur duasına çıkarlar. Konya'nın kuzeyinde Musalla diye meydanlık bir saha vardır. Orası yağmur duası için tahsis edilmiştir. O dualarda amcam vaaz eder, dedem dua yapardı.
1935 senesi öncesinde bir sene hiç unutmam, dedem ayakta dua ediyor, herkes tezellül, tevazu halinde yakarışta.